Yerde enflasyonun yükselmesi kaçınılmaz sonuç. Yani biz İzmir'de tekstilde çanta işini, özellikle çantada biz ağırlıktayız. Biz çantaya başladığımız süreçte İzmir'de yüzlerce atölye vardı ve şu İzmir bölgesinden, sadece İzmir bölgesinden her yıl milyonlarca çanta çıkıyordu. Okul çantası, okul sürecine yönelik. Şu an bu hani onda bire değil, %1'e düşmüş vaziyette. Yani 100 tane atölyemiz varsa 90'ı yok şu an, kapandı. 8-10 tane atölye üzerinden yürüyoruz. Şimdi malın arz talep meselesini karşılamadığı zaman enflasyon yukarılara çıkıyor. İnsanlar artık ara eleman bulamıyoruz. Yani çünkü insanlar çalışmak istemiyorlar. Yani bugün asgari ücret 28 bin lira yeni rakamlarla. Hani bu bir kişinin maliyeti bize sigortayla falan böyle hadi 40 bin lira gibi yuvarlıyoruz ama şimdi kişiye yetmiyor, işverene ağır geliyor. Yani böyle bir tezat durumun içindeyiz. Çünkü üretim kalemleri çok yükseldi. Artık maliyetler çok arttı. Bu maliyetleri biz karşıladığımız zaman çalıştırdığımız elemanın yükü bize ağır geliyor. Ki kimse de çalışmıyor zaten. Hani 28 bin liralık bir rakam açıklandı ama kimse o rakamlara çalışmıyor. Çünkü adam geçinemez, bir ev kirası 30 bin lira. Şimdi böyle olunca hani artık dar boğaza geldi. Kimse üretim yapmamaya başladı. Şu an bizim tekstil sektörünün bütün üreticileri Mısır'a kaydı. Büyük devasa firmalar hep Mısır'da. Çünkü orada sizin burada bir kişi çalıştırma maliyetiniz 600-700 dolarlar, 800 dolarları buluyor.
Orada maliyet 2300 dolar ortalama.
Yani genel anlamda eyvallah.
Yani işveren primi.
Ya onların tamamını katarsanız kesinlikle, kesinlikle.
yani O, tabii o işverenden çıkan para hesap ediliyor yani.
Şu an Mısır'da ki geçen gün bizim Volkan Bey var.
250 dolar.
Volkan Bey bizim, o da bizde, bizim ekibin içinde, o da sanayicimizdir. Bu da tarım makineleri üretiyor. Fas'tan bir kardeşimiz gelmişti, misafirimiz oldu. Orada bir maliyet 300 dolar. <coughs> İşçi maliyeti 300 dolar. Şimdi kimse artık burada durmuyor. Yani şu an piyasayı biz
Önce Çin'de şimdi
Enerjide öyle, her şey girdi fiyatları yüksek.
Vekilim, İstanbul'a gittik geldik. 2500 lira gidiş geliş mazot yaktık.
4000 küsur.
4890 lira otoyol ücreti ödedik. Yani ülkenin geldiği nokta burası. Yani biz sizler üzerinden yukarıya bu şekilde ulaştırmak isteriz.
Erzurum'dan gelmiş değil mi?
Yok, o burada bizim derneğimizde. O kendini tanıtsın. Ben böyle bir kenara çekileyim. İçimiz doluydu. Vekilimizi yakalayınca dedik böyle içimizi boşaltalım.
İsmim Mehmet Tanız. Erzurumluyum ama 52 senedir İzmir'de oturuyorum.
Yani aslında kısa ve öz İsmail benim yeğenim oluyor. Kısa ve öz genel değerlendirme aslında çerçeveyi iyi çizdi. Biraz ben de politikanın içindeyim, siyaset yapıyorum. Kendim aynı zamanda tekstilciyim ama emekliyim şu anda. Biraz kenara çekilmiş durumdayım. Yani İzmir boyutunda baktığımız zaman aslında bu hem merkezi olarak hem genel hem yerel olarak yani baktığımız zaman İzmir'in elle tutulacak bir şeysi yoktur yani. Yani bunu emek ekseninde mücadele eden, İzmir belki ve bugün İstanbul'da daha fazla anlamda emek ekseninde mücadele eden bir yapı vardır. Ama ciddi anlamda halk içinde anlamda bugün buna cevap olabilecek niteliğe sahip vardır. Ne anlamda AK Parti vardır, ne de anlamda şu anda mevcut anlamda muhalefet yapan parti buna sahipleniyor. Yani CHP'sinden tut ta ki yani yeni partiye kadar hepsini ben katıyorum. Hani diyeceksin, ciddi anlamda halkla kopuk bir yaşantıları vardır. Yani emek ekseninde halkın içinde olmayan, halkla birleşmeyen, doğru temelde halkla cevap almadı, eşleşmeyen bir üst düzey varsa bu bürokrasi kesiminde biraz tepede bakma bir zihniyet vardır. Geçmişte bir genç, yani yaşım itibariyle baktığım zaman 68 kuşağına, 78 kuşağına baktığım zaman CHP biraz bunu almadı. O dönemki CHP biraz daha farklıydı. Ben 10 sene Ankara'da kaldım. Örnek yani böyle kısa ve öz gidiyorum yani en azından sizler anlıyorsunuz. Ankara'yı bilen insanlarsınız. İş cebecide tam doğana kadar biz 150 bin kişiyle yürüyüş yapıyorduk. Yani diyelim 1 Mayıs'ta evet buna ilgili. O zaman 30 milyon nüfusu yokken bugün 85 milyon vardır. Hiçbir parti acaba o rakamı toplama şansı var mı yok mu? Yoktur. Mümkün de değildir. Onun için ciddi anlamda yani böyle harmanlayarak
Faruk hoş geldin. Vekilim hoş geldiniz.
Vardı. Ticaret odasına geldi. Biz bunları defalarca dile getirdiğimiz halde maalesef şu anda hükümet buna çok sessiz kalıyor. Bir de beton firmaları cezalar uygulanmıyor. Birlikte kararlar alıp bahis fiyatlarla bir yılda veya da aylar içinde defalarca büyük zamlar yapıyorlar. Yani çeteleşmiş. Bu beton firmaların dikkate alsalar çok güzel olur. Yani yapı denetimi ve beton firmaları bunlar dikkate alınırsa Eyüp kardeşim de bunları biliyor. Yani mecliste bunları gündeme getirsen çok iyi olur. Teşekkür ederim.
Başkanım Erdal Tanas, Erzurum'dan biz cenazeye gelmiştik. Aynı Mehmet abinin anlattığı gibi. Sorun sıkıntı çok.
Erzurum'da nasıl görüyorsunuz?
Erzurum'da aynı sıkıntı had safhada. Rahmetli babam yıllarca siyaset yaptı, Refah Fazilet. AK Parti döneminde bıraktı siyaseti. Dedi ki bunlar siyaset yapamazlar diye bıraktı. Ama sorun sıkıntı çok. İnşallah iktidara gelirseniz belki sıkıntılarımıza yardımcı olursunuz. Zaten bunların sıkıntı çözeceği de yok. Ülkemiz şu anda %95 vergiyle yönetilen bir ülke. Had safhada sıkıntı çok başkanım. Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.
Asansör işleriyle meşgulüz.
Torbalı.
Evet, Torbalı Ayrancılar bölgesinde. Bizim de en büyük sıkıntılarımız mazot fiyatlarının hızlı bir şekilde yükselmesi ve elemanların çoğunun şu anda piyasanın hepsi Suriyelilerin eline geçmiş. Yani kendi insanlarımızı çalıştıramıyoruz. Bu mülteci sıkıntısı bizim bütün piyasayı bozmuş. Bu bizim için büyük bir sıkıntı yani. Saygılar.
Aşağı yukarı 14 ülkeye ihracat yapıyoruz.
Ürününüz?
Zeytin hasat makinesi.
Ne yapıyor o makine?
Zeytinde ilk
Topluyor.
Daha doğrusu çırpma etkisiyle yere düşürüyoruz, yerden topluyoruz o şekilde diyeyim. Sergi ya da yaygı dediğimiz.
Şimdi ağaçtayken toplayan bir metot.
Onlar var Sayın Vekilim. Ancak bizim arazi yapımıza uygun değil. Farklı bir kültürde yetiştirilmesi gerekiyor. Yani bizim çiftçimizin
Büyük arazimiz var. Artık hayvancılığı da bırakıp tarımla iştigalimizi de sona erdirmeyi düşünüyoruz. Çünkü yeterince kazanç sağlayamadığından dolayı ben de babam da dışarıda çalışıyoruz. Şimdi eskiden Türkiye bir tarım toplumu iken kendi kendine düşünüp taşınıp nereden nereye geldiğimizi bir analiz etmek gerekiyor. <clears throat> Bu konulara geleceğiz. Ben şunu söyleyeyim öncelikle. Amcam siz bir şey söyleyecek miydiniz?
Yok, sağ olsun.
Evet. Tamam.
Vekilim affına sığınarak siz cevap, bazı şeylere cevap olmadan ben bir soru yönelttim. O soruyu da alarak alımı cevaplandırırsanız en azından düşünce yani partinizin düşüncesi, konum durumu nedir şu anda?
Tabii ki.
Yani Cumhur İttifakı'yla ve mevcut DEM Partisi şu anda işte bir süreç yaşanıyor. Bu barış süreciyle beraber Rojava'da yapılan bu eksik yanlışların sizler hanımı yeni parti olarak siz bu süreci neresiniz ve düşünce görüşleriniz nedir?
Barış Komisyonu'nda vekilim zaten.
Ben soruyorum fark etmez yani. Olsun olmasın sonuçta vekildir.
Tam merkezde sordunuz.
He.
Tam merkezine sordunuz.
Tam benim sormam gereken soruyu sordunuz amca.
Siz bunu bilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Yani en az ben açık söylüyorum. Yani en azından mı ben
Tabii bir siyasetçi için en riskli mayın tarlaları neyse.
tabii canım. Yani yakalanmışken alımı bak hukuk neyse onu bilmemiz lazım.
Kayıtları kapatıyoruz vekilim.
Biz de ona göre cevabını vermesini biliriz yani.
Şimdi tabii şöyle söyleyeyim. Biz 3 siyasi parti olarak Yeni Yol grubunu geçen yıl oluşturduk. İşte Saadet Partisi, Deva Partisi ve Gelecek Partisi. Bu manada oluşturulan Milli Birlik, Kardeşlik ve Demokrasi, sizin sorunuzdan başlayalım. Komisyonuna da partimiz üye olarak beni öngördüler, verdiler. Uzunca bir süredir çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Meclis Başkanı'nın komisyon başkanlığı sıfatıyla, katılımıyla birlikte. Çok sayıda insan dinledik. Türkiye'de dinlenilmesi gereken hemen her kesimi dinledik. Bir taraftan işte Cumartesi Anneleri, Barış Anneleri diye adlandırılan kesimi dinlerken diğer taraftan Şehit Gazi Yakınları Derneklerinin de yakınlarını dinledik. Bununla birlikte akademisyenleri dinledik. Dünyadaki barış süreçlerini takip eden hocaları dinledik. En nihayetinde bu dinlemeler sona erdi ve raporlama aşamasına geldi. Şimdi siyasi partilerin yaklaşımı çok farklı. Biliyorsunuz bu süreç 1 Ekim, geçen yıl 1 Ekim'de Sayın Bahçeli'nin DEM sıralarına giderek tokalaşmasıyla başlayan bir süreç. Sonrasında kerhen de olsa Cumhur İttifakı'nın bileşeni ve ana gövdesini oluşturan AK Parti bu sürece katılım sağladı. Ve biz de başından beri böylesi bir sürecin Türkiye'nin lehine olduğunu düşündüğümüz için bizim de içinde bulunmamız gerektiğini ifade ettik. Şimdi geldiğimiz aşamada raporlama yapıyoruz. Her siyasi parti kendi raporunu sundu. Ortak tek bir metne dönüştürmek için çalışma yapıyoruz. Bu ayın sonuna kadar da raporu tamamlayıp genel kurula göndereceğiz ve inşallah en kısa sürede de müstakil bir yasa çalışması yapılarak süreç tamamlanacak. Ama süreç tamamlanmıyor tabii ki.
Hemen yakın coğrafyamızdaki gelişmelerden azade bir şey yapabilme şansınız da yoktur. Şimdi Kürtler elbette ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ayrılmaz unsurları bir parçasıdır. Misak-ı milli sınırlarıyla birlikte her ne kadar dört ayrı ülkeye bölünmüşseler de hem soydaşlık olarak hem yakın akrabalık ilişkileri olarak Türkiye'deki Kürtler ile özellikle de Suriye'deki Kürtleri birbirinden ayırt etmek imkansız bir olaydır. Hani bir zamanlar hatırlarsanız Propaganda diye bir film vardı. Kardeşlerden birinin bir tarafta kalması, diğerinin diğer tarafta kalması gibi. Kaldı ki Irak'taki Kürtler ile Türkiye'deki Kürtlerin akrabalık ilişkisi Suriye'deki kadar yakın da değildir. Suriye'deki Kürtlerin Türkiye'deki Kürtler ile, hatta Türkmenler ile de Araplar ile de akrabalık ve yakınlık ilişkileri çok daha üst seviyededir.
Bizim akrabalarımız var. Akraba köylerimiz var orada Hasan
Herkesin ya Urfalıların var orada, Adıyamanların var, Anteplerin var ki var. Şimdi dünyada inanılmaz bir süreç yaşanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Kısa bir süre önce Amerikan Başkanı Trump Venezuela devlet yani SDG ile Şam hükümeti arasında yapılan bir anlaşma vardı. Bu anlaşmanın gereği yerine getirildi, getirilmedi tartışmaları sürüyor şimdilerde.
Ama tek taraflı sürüyor başkanım.
Şöyle, Şam diyor ki bu anlaşma gereğince sen zannedersem 3 tümen haricindeki diğer askeri gücünü devlete entegre edecektin ve bir kısmı polis, bir kısmı da asker personel olarak devam edecekti. Bu kez SDG de diyor ki sen de işte anayasa değişikliğinden tutun da vatandaşların eşit vatandaşlık ve benzeri hususlar. Çünkü Suriye'de öyle bir şey var ki orada ne Türkmenlerin ne Kürtlerin Esed döneminde kimlikleri dahi yok. Vatandaş kabul edilmiyorlar. Sen de bu yönde adımlar atacaktın ama bir hazırlık dahi yapmadın diye itirazlar var. Şimdi Burada şeyin açıklamasını ben doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum. Milli Savunma Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamada Şam hükümeti çağırırsa biz hazırız şeklindeki açıklama yanlış bir açıklamadır. Niye yanlış bir açıklamadır? Şimdi eğer siz SDG'yi terör örgütü olarak nitelendiriyor iseniz aynı şekilde daha düne kadar eli kanlı bir örgütün lideri de Şara'ydı.
Amerika'nın 10 milyar
Eğer bugün Şara değil de Şara Şam hükümetini ilhak edip de işte birileri tarafından oraya getirilip oturtulmamış olsaydı, atıyorum SDG'nin başındaki isim Mahsun Abdi gelip orada otursaydı o zaman
Mazlum Abdi bu arada. Mazlum Abdi.
Abdi gelip otursaydı veya Mazlum Kobani diyorlar.
Evet.
Gelip oturmuş olsaydı aynı şekilde şey mi olacaktı? O terör örgütü listesinden çıkıp diğeri terör örgütü listesine mi girecekti? Burada elbette ki Suriye sınırları içerisinde.